Enbiya suresinin 107. ayetinin doğru tercümesi nasıldır? Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın alemlere rahmet olarak gönderilmesi ne anlama gelmektedir?
Muhammed Aleyhisselam'ın alemlere rahmet olarak elçi gönderilmesi, yani Muhammed Aleyhisselam'ın şahsıyla ilgili değil onun, elçiliğiyle ilgilidir. Tüm alemlere rahmet, yani tüm insanlığa gönderilen bir elçidir. Mesela siz İsa Aleyhisselam'la ilgili ayetler okursanız İsrailoğullarına elçi geldiği şey yapılır. Ama Muhammed Aleyhisselam tüm insanlığa gönderilmiş son elçidir. Onun rahmet olarak gönderilmesi, elçi sıfatıyla rahmet olarak gönderilmiş olması, Kur'an-ı Kerim'in tüm insanlığı rahatlatacağı, huzura kavuşturacağı, tüm problemleri çözeceğini ifade eder. Yani elçi kendini gönderenin sözünü getiren kişidir. O da Allah'ın elçisi olduğu için Allah'ın sözünü getirmiştir. Onun Allah'ın sözü de Kur'an-ı Kerim'dir. Dolayısıyla rahmet olan Kur'an'ın kendisidir. Tüm alemlere, yani Allah'ın iyilik ve ikramıdır bütün insanlığa.
Yani bu rahmet olması sadece Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği kitapla alakalı değil, tüm nebilerin getirdiği kitaplarla da aynı şey. Evet.
Şüphesiz tabii hepsi de aynıdır bunun kitapların. Evet. Birisi diğerinden farklı değil ki.
Evet.